Aşağıdaki grafikte belli sıcaklıkta hava kütlelerinin içinde bulundurabileceği maksimum nem değerleri verilmiştir. Buna göre verilen grafikten hareketle hangisine ulaşılabilir? Maksimum nem eşittir sıcaklıktır. Bir yerde sıcaklık fazla ise maksimum nem fazladır. Bana ne demiş burada? Bakın sıcaklık arttıkça maksimum nemin arttığını görürüm. Devam edelim. Maksimum nem ekvatoral bölgede en fazladır. Ya hocam bana verilen yukarıdaki grafikte ben bunun nerede olduğunu, nerede fazla, nerede az olduğunu bulabilir miyim? Hayır. Grafiğe bakmam lazım. Kutuplara doğru maksimum nem azalır. Evet azalır, ben bunu biliyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Ama yukarıdaki verilen bilgiden ben bunu çıkartamıyorum. Gitti. Hava kütlesinin sıcaklığı arttıkça nem alabilme kapasitesi artar. İşte sana bunu diyor. Bak sıcaklık arttıkça burada ne oluyor? Nem kapasitesinin de arttığını söyleyebiliriz. Yani maksimum nem de artar arkadaşlar. O yüzden cevabımız C seçeneği. 1 metreküp havanın içinde bulunan su buharının gram olarak değerlendirilen mutlak nem denir. Mutlak nem özellikle baktığımız zaman sıcaklığın artması mutlak nemi arttırabilir. Ancak mutlak nemin havanın bulunduğu ortama göre değişir. Yani bir hava kütlesi nem kaynaklarına yakınsa sıcaklığın artmasıyla mutlak nem de artar demiş. Buna göre haritada verilen yerlerden hangisi bütün bu nedenlerle mutlak nem miktarı diğerlerinden daha fazladır demiş. Bakın ne diyor bize, tekrar bir okumak gerekirse mutlak nemin artması havanın bulunduğu ortama göre değişir. Yani nem kaynaklarına yakınsa burada mutlak nem ne yapar? Artar demiş. Özellikle dünyada en fazla mutlak nem ekvatorda değil mi? Yani baktığımız zaman Amazon Kongo havzasında. O yüzden bir numarada mutlak nem diğerlerinden çok daha fazla olması beklenir. Cevabımız A seçeneği. Deniz kıyısındaki bir bölgede gün içinde sıcaklık artışının meydana gelmesi hangilerinin artmasına neden olmaz demiş. Bakalım. Değerli arkadaşlar, sıcaklık arttıkça mutlak nem artar. Maksimum nem artar çünkü bunlar sıcaklıkla nedir? Doğru orantılıdır. Özellikle baktığımız zaman burada nem açığının artması beklenir mi? Evet, nem açığı artar. Niye? Çünkü sıcaklık arttıkça maksimum nem artar ve özellikle bu ikisi arasındaki farkın da nem açığında arttığını söyleriz. Ama bağıl nem sıcaklıkla ters orantılıdır. Bir yerde sıcaklık artarsa bağıl nem azalır, sis yoğunluğu da azalır. Niye hocam? Mesela şöyle düşünün. Öğle sabah kalktığınız saat 7-8'de çok yoğun sis var ama öğleye kadar sis kalmıyor. Neden? Çünkü öğleye kadar sıcaklık az arttığı için sis azalıyor. O yüzden burada artması değil azalması beklenir. Cevabımız 4 ve 5 yani E şıkkı olacaktır. Bu tabloya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Bize mutlak nem, sıcaklık ve bağıl nemi vermiş burada.
Yağış oluşturmaya en yakın olan 5. hava kütlesidir. Bağıl nem eşittir yağış arkadaşlar. Bu kadar. Bağıl nem eşittir yağış. O zaman bağıl nem %100 ise yağış oluşmaya en yakın yer 5 numaradır. Doğru. Nem açığı en fazla olan 1. numaradır. Bakıyorum 1 numarada %27'lik bir bağıl nem var. Demek ki nem açığı çok fazladır burada. Doğru. İkinci hava kütlesi 3. hava kütlesine göre doyma noktasına daha yakındır. İkinci hava kütlesi 3'e göre doyma noktasına daha yakın değil, tam tersi daha uzaktır arkadaşlar. Peki hocam doyma noktası ne demek? %100 bağıl nem olması demektir. Burada %33'lük, burada %50'lik bir oran var. Tam tersi deseydi 3. nokta 2'ye göre doyma noktasına göre daha yakındır. Hava kütlelerinin hepsinin maksimum nemi aynıdır. Ya hocam ben bunu nereden bulabilirim? Vermemiş ki bana maksimum nemi. Sıcaklığı vermiş ya. Sıcaklık değil miydi maksimum nem? Maksimum nem eşittir sıcaklık. O yüzden bir yerde sıcaklık artarsa maksimum nem de artar. Ama sıcaklık aynıysa maksimum nem de aynıdır. Dördüncü hava kütlesinin nem açığı %34'tür demiş. Bakıyorum dördüncü hava kütlesi %66'lık bir kütle. Yani bunun %100 olabilmesi için nem açığının kapatılması için %34'lük bir fark var. Doğrudur. Cevap C seçeneği. Aşağıda 5 farklı bölge koyu renkle gösterilmiştir. Haritada gösterilen yerlerin hangisi yer şekilleri ve denizden gelen rüzgarların etkisiyle dünyanın en fazla yağış alan yerlerindendir demiş. Değerli arkadaşlar, özellikle biz burada muson aslesine bakmamız lazım. Çünkü özellikle Hint Okyanusu'ndan gelen rüzgar, muson rüzgarı yıl içinde oluşur bu. Gelir ve burada Himalayalara çarpar. Ve burada dünyanın en fazla yağış alan yeri muson aslesini oluşturur diyeceğiz. O yüzden cevabımız E seçeneği olacaktır. Hocam muson aslesi en fazla yağışı ne zaman alır? Yaz ayında alır diyoruz. Sakın unutma, yaz yağışları önemli burada. Cevap E seçeneği. Aşağıdaki görselde oluştukları alana göre sis türleri verilmiştir. Bakın kara sisini, yamaç sisini, cephe ve kıyı sislerini görüyoruz burada. Bu sislerin oluşumunda hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Bakalım. Hava kütlesinin kendisinden daha soğuk bir yüzeye temas etmesi. Bakın. Nemli bir havanın soğuk bir yüzeye geldiğini görüyoruz. Yani kendisinden daha soğuk bir yüzeye ne yapıyor? Temas ediyor ki sis oluşuyor. Doğru. Hava kütlenin maksimum nem azalması. Bakın arkadaşlar, hava kütlesi sıcaktan soğuğa geçtiği için, sıcaklık azaldığı için maksimum nem de azalır burada. Doğru. Hava kütlesindeki nemin yoğuşarak gözle görülür hale gelmesi. Zaten hava kütlesindeki nemin gözle görülür hale gelmesine biz sis diyoruz arkadaşlar. Yani üçünün de etkili olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki görselde ekvatorda tüm yıl boyunca konveksiyonel yağışlara neden olan yükselici hava hareketi gösterilmiştir. Buna göre ekvatorda tüm yıl boyunca yükselici hava hareketinin oluşmasında hangileri doğrudan ilişkilendirilemez demiş. Bakalım.
Alize rüzgarlarının karşılaşması. Şimdi alize rüzgarları ekvatorda karşılaşıyor ve karşılaşmasına bağlı olarak biz burada tüm yıl yükselici hava hareketini söyleyebiliriz. Çünkü alizeler 30 dereceden gelir, ekvatorda çarpışır ve yükselir. Doğrudur. Güneş ışınlarını büyük açıyla aldığından sıcak olması. Evet, bu da doğru. Çünkü güneş ışınlarını dik açıyla alması demek sıcaklığın artması demek. Isınan sıcak havanın da yükselmesi anlamına geliyor. Yer çekiminin az olması. Hayır, yer çekimiyle alakalı değil bu. Gece gündüz süresinin tüm yıl boyunca eşit olması. Hayır. Ya gece gündüz süresi tüm yıl boyunca eşit diye yağmur yağar mı? Yağmaz arkadaşlar. Yani bunu bir neden olarak söyleyemeyiz. 3 ve 4 olacak cevabımız, yani D seçeneği olacaktır. Hava kütlesinin sıcaklığına bağlı olarak bulundurabileceği en fazla nem miktarına maksimum nem denir. Maksimum nem sıcaklık ile doğru orantılıdır. Buna göre verilen yerlerin ve dönemlerin hangisinde maksimum nem daha fazladır demiş. Bakalım. Akdeniz havzasında Ocak ayında değil, Temmuz ayında daha fazladır arkadaşlar. O yüzden bu yanlıştır. Büyük Sahra'da Temmuz demiş. Evet doğru. Büyük Sahra'ya baktığımız zaman Temmuz ayında maksimum nem çok daha fazla olduğunu söyleriz burada. Sibirya'da Mayıs ayında. Evet diyeceksiniz ki hocam Sibirya'da Mayıs ayı birazcık daha sıcak ama hangisinde daha fazla diye soruyor. Kesinlikle sahrada olması lazım. Şöyle düşünün. Sahrada sıcaklık 50 derece ise Sibirya'da Mayıs ayında 10 derecedir. Muson Asyası Haziran. Evet sıcak olur ama o kadar sıcak olmaz. Çünkü Muson Asyası yaz yağış alır. Avustralya Ağustos değil, tam tersine Ocak olması lazımdı. Cevabımız B seçeneği. Orografik yağışlar yatay yönde hareket eden hava kütlelerinin yer şekillerine bağlı olarak yükselip soğuyarak yağış bırakmasıyla oluşur. En kurak bölgelerde bile yüksek dağ ve tepeler çevresinde oranla daha fazla yağış alır. Doğrudur arkadaşlar. Çevrelerine oranla daha fazla yağış alır. Biz buna zaten orografik yağışlar deriz. Orografik yağışlar özellikle denizden karaya doğru esen rüzgarların kıyıya paralel olan dağlara çarptığı yerlerde yoğun olarak görülür. Evet, ülkemizde özellikle Akdeniz ve Karadeniz'de, dünyada ise Muson Asyası'nda çok fazla görülür. Bu tür yerlerde eğer dağlar fazla yüksekse hava kütleleri içindeki tüm nemi rüzgara dönük yamaca bırakarak diğer yamaçta neredeyse kuru olarak geçer. Zaten biz buna fön rüzgarı deriz arkadaşlar. Bir yer çok sıcak, bir yer çok yağışlı iken diğer yerde sıcak bir hava kütlesi vardır. 4 diyor ki bölgedeki dağın bir yamacı fazla, zaten bunu söylemiştim. Bir yamacı fazla yağış alırken diğer yamacının kurak olması orografik yağışın en belirgin özelliği, doğrudur. Orta kuşak karalarının iç kesimleri 60 derece enlemlerinde yıl boyunca orografik yağışlar görülür değil. Arkadaşlar 60 derece enlemlerinde konveksiyonel yağışlar var. Orta kuşak karalarının iç kesimlerinde özellikle baktığımız zaman konveksiyonel yağışları görürüz. Yine burada 60 derece enlemde cephesel yağışlar var. Peki hocam orografik yağış nerede görülür? Muson Asyası'nda görülür demiş.
görülür arkadaşlar. Burada 5 numarada hata yapmış. Cevabımız E seçeneği. Herhangi bir yatay doğrultuda sıcaklık ve nem içeriği açısından benzer özellikler taşıyan geniş hava parçalarına hava kütlesi denir. Hava kütleleri binlerce kilometre karelik alana yayılabilir. Hava kütlelerinin sıcaklık ve nem gibi karakteristik özelliklerini üzerinde ulaştıkları yüzey belirler. Hava kütlesi sıcak ya da soğuk olması ya da nemli ya da kuru olabilir arkadaşlar. Bakalım. Buna göre haritada verilen oklar yönünde hareket eden biri hava kütlelerinin hangisinde hem sıcak hem de nemlidir demiş. Bakalım, oklar yönünde hareket ediyormuş. Hem sıcak hem de nemli olması beklenir. Bakın şimdi 1 numaraya bakıyorum. Hocam 1 numara kutuptan gelmiş. Zaten bu soğuktur. 2 numaraya bakıyorum. Hocam bu da kutuptan gelmiş. Soğuktur. Ben sıcak arıyorum. Gitti. 5 numaraya bakıyorum. 5 numara da hocam kutuplardan doğru geliyor. Gitti. Bakın 3 numaraya bakın. Bu da güney yarımküredeki kutuplardan geliyor. Gitti. Ama 4 numara ekvatordan ve denizel bir alandan geldiği için hem sıcak ve hem de nemli olur. O yüzden cevabımız D seçeneği.